Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte FNAF 8 Breach oynuyorum. En son başlıyorum. Arkadaşlar ya en son D2 yere gitmiştim. Gene kafayı yedim ve gene yanlışlıkla yanlış tuşa tıklayarak salak olduğumu <laughs> kanıtladım. Bakalım hadi. Aa, Freddy'nin işinden başladık. Oh.
Showtime already? I am experiencing malfunction.
Canım full.
The recharge cycle is not complete.
Hı?
Will you shut up?
Who said that?
Bug'a girdik. <laughs> Arkadaşlar videoda olduğum için bug'a girdik.
Down where? I still do not see you.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
My stomach?
D2 yere gittikten sonra bakalım sıkıldım mı çık.
That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas. It is not a safe play area.
Oğlum Freddy'ciğim bug'a girme.
There you are.
Ay çok tatlı lan.
Scanning complete. How odd.
Ne oluyor işte?
Your guest profile is unknown to me.
I am Gregory bu. Garı garı.
Who are you?
Bakın biz kendimizi görebiliyoruz. Bakma.
I'm Gregory.
Sen bakma. Ben kendimi göreceğim. Aa çok güzel lan. Çok tatlı bir çocukmuşuz.
I will notify the main office.
Ne oldu?
Connection error. I cannot connect to the main network.
Ulaşmıyor.
It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me.
Freddy ben yokum yok, tamam mı, ben yokum.
You? Who is looking for you? Your mother?
Vay canına.
I hear footsteps.
36,5. Ojeli. Wow.
That is the security guard. She can help.
Ana be.
No, no, I don't trust her. I don't know who she is, but she's trying to get me. Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Aha. Bak ışınlandı oraya gidince.
Take this. It is a novelty Freddy Fazbear.
Çok tatlıyım lan. Ha oyundu. Şimdi taba tıkla diyor.
What was that?
I am sending you an encoded message. Hello, Gregory. It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance.
Şimdi diyor hello.
However, I am unable to leave this room.
İngilizce bilmiyorum.
There is a button on
<laughs> İngilizce bilmeyen birisi şu anda yardım istiyor.
to the back room. I will make it accessible to you now.
Görev. Boşa tıkla.
Well done, Gregory.
Bu ne? Ha, bu öldük mü buraya geçiyoruz.
There is an open-air vent inside the maintenance room. You will have
Ama ben bunu oynadığım için biliyorum sonra yani. Burada hiç korkmama gerek yok çünkü ben full ışıkla oynuyorum. Küfür yemem zaten garanti. İnşallah yemem.
It was perfect.
Tonight.
Hiçbiriyle uğraşmak istemiyorum. Ben <laughs> bu dükkanın faturasını merak ettim. Ben bunun faturasını bulur muyum? Düşünsene. Şey 1000 1200 bin ay 1 milyon 1 milyon 1 milyon bak. Dur lan. 10 milyon dolar. Ama çok çok şey. Desem dünyada kimse olamayacağı kadar para. Düşünsene o kadar çok. 1 lira oluyorsa buranın faturası burası bozuktur derim. Burada bir gizem var. Ben Chica'yı hiç sevmiyorum. Ben Freddy'yi seviyorum. Burada ne yapacaktık lan? Ben bir yıldır oynamıyorum. Bugün bir indiresim geldi de ya. Ama bu bizim Freddy. FNAF'a bak. Ben hatırladığım kadarıyla yapacağım artık. Benim eski bilgisayar da kasıyordu lan. Zaten eski bilgisayarıma arkadaşlar zaten şey yaptım.
Good job. Now, please come let me out.
Eski bilgisayarımda bir Craft videom var.
Way to go, superstar!
İçeriye girmek buga giriyor sonra.
I know how to get you out of Climb back into my chest cavity.
Aa, çanta var. Ben çantayı alıp geliyorum abi.
There is still time, but we must hurry. If I am spotted, I will certainly be taken back to my room. I will escort you to the main exit through the utility tunnels.
Ne diyor?
It is the safest path.
Aha.
Okay, but you better be careful moving around.
Çantadan çıkan şey ne?
I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Ha, güzelmiş. Önceden hazırlandım ya, artık yeter ha. <laughs> Arkadaşlar ben bir gene reset çekiyorum yani. Nefret. Ben reklamlarını, şarkılarını sevmiyorum.
Ladies and gentlemen, boys and girls,
Çok hızlı zaten geleceğini düşündüğüm için. Bu arada arkadaşlar Craft videosu gelecek. Bugün bir gün işte. Bugün değil, bir gün. Bakalım tam ekran yaptım. Hiç hoş görünüyordu.
Showtime already.
Ha şimdi tam. Ya biz şuradaki şeyi alıp gidip kafalarını...
I am experiencing a malfunction. The recharge cycle is not complete.
Aa, ayıp ayıp.
Will you shut up?
Who said that?
Bunu içme ayıp.
I did. Down here.
Pipet sonu mu?
Down where? I still do not see you.
Kola mı?
Okay, you were sleeping, so I Opened the stomach hatch and climbed inside.
Lan sen insan değilsin. Oyuncak.
My stomach?
Ben buraya... Aa, burada mı şarkısı?
Place is reserved for oversized birthday cakes and pinatas.
Dilim ya. Ay amanım ne?
It is not a safe play area.
İçtim dilim yandı. Amanım amanım.
There you are. Scanning complete.
Ben direkt klik yapıyorum o kadar.
How odd. Your guest profile is unknown to me.
Sıkıldım. Ya sen insan değilsin kardeşim ya. Bizimki de kekelemeci.
I'm Gregory.
Bizim karakter kekelemeci. Kekeliyor her şeyi.
I will notify the main office.
O kadar ben korkmazdım diyorum.
Connection error. I cannot connect to the main network.
Ben bu falan yapıyorum ya.
It's her.
Ben bunu ne dediğini bildiğim için.
She cut you off.
Ne oldu lan?
She's not going to let you call for help until she finds me.
Ay korktum lan. Başka bir şey sandım.
Who? Who is looking for you?
Woo!
Your mother?
Oğlum burada çocuklara mı yiyor? Tövbe bak küfür ettirme. Aa oynayabiliyorum. Ne? Kasmıyor ki.
That is the security guard. She can help.
Beni kastıramazsın.
Don't trust her.
Why not?
I don't know who she is.
Bakma korkuyorum.
She's trying to get me. Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Korktum. Bu ne lan?
Take this.
Ben bunu ışık sandım alıp gidip.
Freddy Fazwatch.
Ne Freddy'nin içine bak. Baktım. Oyun az önce sakin gitmeseydim ben belki gitmem izin.
I'm sending you an encoded message. Hello, Gregory. It is me, Freddy.
Bana ne?
I will escort you to the main entrance.
Bana ne?
However, I am unable to leave this.
Ben konuşmasından da anlıyorum.
You should have no problem. There is Open the door to the back.
Ağzının sallandığını gören salyasıdır.
I will make it accessible to you now.
Ya ben şu an oynamak istiyorum. İyi ki buraya böyle bir yer yok. Ben bunun sonuna gitmedim.
There is an open air vent inside the maintenance room.
Ama biliyorum ne olduğunu.
You have to climb through the ductwork and release from the outside.
Ben anlamadığım bir şekilde görebiliyorum. Kayda girdim ve hep şöyle bir şey oluyordu. Hep bende. Mouse'un ucu gözükmüyordu, alışamamıştım. Grafayı da ben böyle bir çekmiştim. Eski bilgisayarıma. Arkadaşlar Allah'ın izniyle size de bir bilgisayarınız olur Allah'ın izniyle. İnşallah benim gibi bir video çekebilirsiniz. Arkadaşlar kasıyorsa kusuruma bakmayın çünkü ben de kasmıyor, size kasıyor olabilir.
Ya artık birini davet etmiyor kimse ya. Ananı. Ben bunu duymamıştım ilk başta. Security 10 mu istiyor oraya bakın diyor. Buraya bakınca neden security 0 istiyor? Ben buraya gideceğim. Biliyorum. Ulan iyi ki biliyorum lan. Bu oyunu bilmeseydim nereye gideceğim lan? Bu ne? Allah Allah. Böyle böyle saçma güzel. Buraya ben fark ettim ki her YouTuber etrafa bakmadan gidiyor ya. Adam da o kadar etrafa bakmadığı için.
Good job.
Ben giderken şu kartı almıştım da. Bu sefer almıyorum. Sadece
Way to go, superstar.
<laughs> Isırdım.
I knew you could do it. I know how to get you out of here.
Kapıyı aç.
Go back into my chest cavity.
Kapıyı aç.
Still, you must hurry.
Lan kapıyı aç.
If I am spotted, I will certainly be taken back I will escort you to the exit through the utility tunnels.
Oha 12 GPS. <laughs> 12 GPS.
It is the safest.
Nereden görüyorsa ilk telefondan bakıyorum.
Okay, but you better be careful moving around.
Arkadaşlar nereden görüyorsun derseniz telefonu ikinci monitör diye kullanıyorum.
Don't want to be crushed and twisted into meat pretzel.
Ha, onu da film falan izliyorum. Adal'dan falan. Ne? Bu Bonnie burada çıktı diye biliyorum ben. Bonnie <laughs> diyenler olur. Ben de Bonnie. Bilgisayar bir de yepyeni. Allah'ıma bin şükür. Ben Monty'yle mi yiyorsam lan burayı? Ben burayı korktum.
If you're down here, say She's down here.
Chica sandım.
We have to go back.
Do not worry, Gregory.
Ben de kimsenin ismini de yazmadığı için aşağıda.
Even if we are spotted, you are safe with me.
Adal da gözüküyor neden?
She would never suspect we are traveling together. However, I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
Bu arada Adal izliyordum az önce ben.
I feel that something is wrong. I am taking you to the first aid station.
Size gelmiyor da.
There's no time. I'm fine.
O daycare'de Adal ya. O Adal bir 5 saatte geçti. Ben bir yıl bayağı geçememiştim ya. Ben şu aşağımızda Golden Freddy var.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Vanessa
I have to supervise I do not know how I got here.
Well, you
şaka bumlesa şekli barbara helesa.
your system crashed and you ruined the show. Now, Parts and Services have you on reduced power.
Lep ekran şey oldu lan.
I see it as a safety.
Neyse hadi sildik.
One more thing to deal with.
Aa peçete.
I apologize.
Beni donunu düşürdü.
Okay.
Bu erkek donu lan.
We're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage.
Freddy donunu düşürdü.
If you see anything, notify me immediately.
Bu benim donum olmasa ben insanım.
I already alerted the others.
Ha. <laughs> Yebini diyor, yebini diyor.
Now go back to your room.
I told you she was after me.
Ben buraya geleceğim.
I said nothing. I will keep you safe.
Ben Freddy'ye güncelledikten sonra geleceğim.
Let us go.
Ya anlamadım bir şekilde şuna sinir oldum. Daycare'deki şu şalteri
Where are we?
We are now under the Pizzaplex.
açamıyorum. Daycare'e veya bir yere gittikten sonra ben videoyu bitiririm.
These utility tunnels connect all the attractions.
Bölüm 1 bu.
We can go anywhere in the building?
Ya bölüm bölüm bitirmeye çalışıyoruz işte.
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff with high enough clearance, of course.
Benimle konuşmak istiyorsanız arkadaşlar, yayın açıp oynamamı istiyorsanız yayın diyorum.
Guests are never allowed down here, but yours is a special situation.
Discord'da benim sunucum bırakacağım. Bir şekilde bırakmaya çalışacağım linkini. Daha yeni açtım. Bir saatte tüm şarjı biten ilk salak bu. Bu arada arkadaşlar iyi ki gelmişim ben.
I am terribly sorry.
Yani iyi ki oynuyoruz.
The recharge cycle had not yet completed when I found you.
Kenardaki yazılara yakınmayın. O başka bir sunucudan.
You must continue without me.
Beleş premium almaya çalışıyorum.
I will guide you under Fazwatch in case you get into any
Bir tane bir yer var. Ben oraya geçmeye çalışıyorum. Görmediğim halde şöyle.
I don't know if I can do this alone.
Ben nereye gideceğimi bildiğim için arkadaşlar rahattım ya. Burada koşmamanız gerekiyor. Ben biliyorum. Burada oturarak gitmeniz gerekiyor. Çünkü Chica sizi koştuğunuzu duyabiliyor. Nasıl bir kulak varsa.
This area.
Helal olsun dayı kulu. Lan. %100 tamir edilmiştir. Burada koşabilirsiniz diyor. Ben zaten bayağı da koşuyorum. Ben burayı zaten bitirdiğim için rahatım. Bitirdim derken buraya geçtiğim için rahatım. Uf. Buraya da geçeyim. Burada Monty mi geliyor ya? Evet, Monty geliyor. Nereden gördüğümü sorarsanız zaten gözüküyor. Allah'ıma bin şükür şey oluyor. Hep istediğim şey oluyor. Heh. Bak ben rahatım. Ben rahatım. Ananı. Ah!
Well done, Gregory. You found
Kanka arkadaşlar.
You should be quite The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency.
Ödüm Korktum. Ah! Bu ne lan? Bilmem.
As long as the doors stay closed, which they will, as long as there is stable power.
Freddy! The power's only at 30%.
Bana verdiği göreve bak.
Pounding on the door! How am I gonna get out of here?
Do not panic. You should see an interface on the security desk. Hold on while I make it accessible to you.
Bana vereceğin görevi.
You can now activate
Beyler ben bir şimdi F11'e basayım mı? Neden? Buna basacağız değil mi? Buradan da buradan çık.
Is now connected to the security camera system.
Tamam.
Those boxes on your minimap are nearby security cameras.
Mouse'un ucunu göremiyorum arkadaşlar.
When the is detected by the camera's motion sensors, you should see red alert icons.
F11 ile yapacağım ben bu işi. Nerede lan mouse'un ucu?
Switch between the cameras to find a safe path out of the office and to the main lobby.
Mr. Fireman. Gözükmüyor. Şöyle bir saçmalık var. Ben bunu kaydı durdurup evet. F11'e basıyorum, mouse gözükmüyor. Neyse zaten tabi ben o kadar kullanan birisi değilim. Evet, burada bir yerde. Ben kaç tane spawn point aldım? Bir iki tane falan galiba. Ne yapacağımı ben biliyorum. Hemen zoturt deyip kaçıyoruz. Ama nereden kaçtığımızı hatırlamıyorum. Ortaydan galiba. Hala şu şeyden çözemedim. Saygın olacak çocuk kızım. Biz neredeyiz? Biz burada. Biz buradan gelip şuraya, evet, buradan gelip hemen şuradan kaçarsak iyi. Beni burada kovalıyor mu diye biliyorum.
Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols.
Doğru biliyormuşum.
No, no! Wait, I'm still here! Now what am I supposed to do?
Unfortunate, Gregory. You missed your chance. But there is still hope. You should be able to escape when the security doors reopen at 6 a.m.
Ben bunları biliyorum. Bunlardan alacağım. Birazcık korkuyorum.
Until then, keep moving and try not to
Arkadaşlar bir saniye.
draw attention to yourself.
Bugünkü bölüm bu kadardı.
If there is another way out, I will help you find it.
Eminiz değil mi aldığınızı? Ben de alayım, ne olur olmaz.
I promise.
Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Yoruma bir kişi bile yazarsa oynayabilirim çünkü çok eğlenceli bir oyun. Bunu da almadım. Hadi bugünkü videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.